Öncelikle ben ailesine, camiamıza başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. Tabii önemli bir değerimizi kaybettik. Allah gani gani rahmet eylesin. Dediğiniz gibi rahatsızlığını duyduğumuz günden bu tarafa elimizden geldiğince hastanede gidip görüp doktorlarından, hocalarımızdan bilgi almaya çalıştık. Doğrusu umutluyduk çünkü yoğun bakımda çok ehil ellerdeydi. İsmail Hocam ilgileniyordu. Profesör Doktor İsmail Demirel hocamız. Kendileri bize günübirlik aradığımızda bilgi veriyordu ve biz umutluyduk. Ama takdiri ilahi biçilen bir ömür vardı. O da bugün nihayete erdi. Bize kötü bir sürpriz yaptı Arif Çakmak. Rahmeti bol olsun diyorum. Mesleğimizin duayenlerindendi. Bazen böyle konuşanlar hep sitayişle bahsediyorlar ama insanlar acaba gerçekten böyle miydi diye düşünüyor. Fakat biz yaklaşık 30 yıldır tanıştığımız, bildiğimiz, tanıdığımız iyi bir meslektaşımızdı. Mesleğin en ince detaylarına kadar her şeye vakıftı. Haberleri çok iyi koklayıp çok iyi sunan, kamuoyunu yakından bilgilendirmeyi kendisine şiar edinen, mesleğin etik kurallarını özümseyen bir arkadaşımız, meslektaşımızdı. Doğrusu kelimelerle ifade etmek kifayet etmiyor ama ben başsağlığı diliyorum yakınlarına, camiamıza. Arif kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Yani büyük bir kayıptı bizim için, Elazığ için, mesleğimiz için Furkan Hocam.
Evet, sizler de bugün kardeşimi kaybettim diyerek aslında bunu duyurdunuz hocam. Yani uzun yıllar birlikte olduğunuz, aynı mesleği icra ettiğiniz bir isimdi.
Evet.
O yüzden bunun da kaybı çok yüksektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ben bugün Ankara'ya çıkıyordum. Tam çıkacağımız üzere haberini aldık, vefat haberini. Erteledik çıkışımızı, hemen hastaneye geldik. Yolda gazeteden aradılar. Hocam haber düştü ama doktorlar hala kalp masajı yapıyorlar diye bir haber geldi dediler. Doğrusu umutlandık, o umutla hastaneye koştuk. Ama ne yazık ki umudumuz orada nihayet buldu. Umudumuz yeşermedi. Dolayısıyla aldık, morga yerleştirdik.
Defin işleri yarına kaldığı için benim de yarın Ankara'da çok önemli önceden planlanmış bir programım olduğundan yola çıktım. Şu anda Kayseri yakınlarında arabayı bir kenara çekerek katıldım. Yani denilecek o kadar çok şey var ki fakat ölüm hepimiz için. Hepimiz tadacağız, bu şerbeti içeceğiz. Ne yazık ki Arif Çakmak kardeşimiz genç ömrünün taze çağında bunu tatmış oldu. Dolayısıyla denilecek bir şey bulamıyoruz. Sadece Allah'tan rahmet diliyorum. Gittiği yerde Peygamberimize, sahabeye komşu olsun diyorum. Ailesine ve bizlere de sabır ve başsağlığı diliyorum Furkan Hocam.
Amin. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Elazığ Basın ve Medya Cemiyeti Başkanı Nafiz Koca hocamız bizlerle birlikteydi. Uzun yıllar kendisi birlikte de işte aynı mesleği icra ettiler. Arif abiyle birlikte.